Boss durmadan phase'lere giriyor. Ortaya ışınlanıyor ve onun iki veya beş yard, onu tam bilmiyorum. Etrafında kırmızı bir yer oluyor. Oranın yakınına girerseniz ölürsünüz. Direkt tek yersiniz. Heal'ler bile sizi tutamaz. Onun dışında o sırada boss'a vurmayacaksınız. Sadece kaçacaksınız. Onun dışında e, boss yine o phase'deyken, eğer heroic yapıyorsak o phase'den dışında onu bizi alakadar etmez. Boss size sonic dalgalar gönderecek. Onların içinde kalmamaya çalışın. Hem fear yersiniz hem de ondan sonra dört beş saniye sonra tepeden bir tane yarası iner ve olduğunuz yeri dotlar. Yani oraya bir daha kullanamayız kısaca. Onun dışında pek bir bilmenizi gereken bir şey yok.
Tamam, sıkıntı yok herhalde, hallederiz gibi.
Aynen.
Timer'da çekebilirsiniz.
Bir de Time Warp veya Heroism basarsınız artık.
Başta Efe sen basarsın.
Tamam.
Agro döndü ya. Pardon.
Tam agroyu alması lazım şu an.
Biraz fazla yükledim en başta galiba da. Gerçi Efe'ye dönmedi. Anasını döndü anlamadım.
Boz şey Los.
Aynen. Yine Lost geliyor.
Birazdan Phase ikiye geçecek.
Tamam. Geç, şimdi herkes Los.
Şimdi diğer phase'e geçiyorum.
Aynen. Sonar yemeyin. Pislik olmasın etraf.
Sütun arkasında durursan hiç yemiyorsun zaten sonar. İyi.
Heroic'te tek farkı bu phase'in dışında da önüne dönüp bu disklerden atıyor, o kadar.
Tamam, daha temiz. Ee, Scarbish istiyorsan reenkarne ol. Aynen. D P S kaldırmayalım bence, saklayalım C R'e.
Tamam.
Los.
Oy. Alkış al işte bana.
Kaçın. Los'a hazır olalım. Ortalık yalnız çok pis, çok pis, dikkat edin.
Ölmesi lazım. Burada boss'a vuramıyor muyuz ya? Niye vurmuyoruz?
Yok, vuramıyoruz. Şu an Shroud'u da çünkü o.
İmmün oluyor. Evet, immün oluyormuş.
Eyvah.
Tamam, buradan kaçın. Burası sıkıntı.
Tek attı bana da.
Üçüncü healer da ölmesin.
Kaldırdım ben. C R'ledim. Alabiliriz. Değer kalk. Bir tane daha var. Bir tane daha attım.
Vuracağız gibi ya.
yedi yüz elli K kaldı olabilir. beş yüz. <clears throat> üç yüz.
Tamam yaptık.
Oldu oldu.
Güzel.